Evet arkadaşlar, hepiniz Hayatına Renk Kat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sinemaya gitmek için 3 tane kombin göstereceğim size. Evet, öncelikle saçımıza başlayalım. Tabii ki de saçımdaki kurdeleyi çıkartıyorum. Evet, ben bunu yapmak istiyorum. Çok güzel gözüküyor bence. Çok tatlı olduk arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlarım da var burada. Evet, şu nasıl olur acaba? Ay çok tatlı oldu bence. Şeker gibi oldum değil mi arkadaşım? Ay evet, çok tatlı oldun. Şimdi sıra bende. Evet arkadaşlar, ben de ikinci kombini göstereceğim ve saçımızı seçiyoruz. Evet, bence bu tatlı oldu. Şimdi bunu yapıyorum. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Ha, acaba ben saçımı boyatsam mı, ne renge boyatsam? Bu nasılmış? Çok şeker olduk. Ben de şekere benzedim. Ay evet. Evet arkadaşlar, ben de size üçüncü havalı kombini göstereceğim. Tabii ki de şapkamı çıkarıyorum. Evet, şimdi havalı bir şeyler seçmeye çalışacağım. Ama gerçekten çok havalı olacak. Tabii ki de şapkamı çıkardım. Tamam, şimdi bakıyorum neler yapabiliriz saçımıza. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bence bu güzel oldu. Evet, şimdi bunu yapıyorum. Ay çok tatlı olduk arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yapabilirim. Ay <laughs> düştü. Bu arada arkadaşlar, en güzel kimin saçı olduğu yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Tamam, bence böyle çok tatlı olduk. Sizce? Bence de. Değil mi? Çok güzel gözüküyoruz. Evet, şimdi hazırsanız siz de şimdi neler giyeceğimizi seçelim ve alışveriş merkezine gidelim arkadaşlar. Şimdi sinemaya gitmek için çok güzel bir şey seçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar çaktırmayın, aramızda kalsın. Lütfen beni seçin arkadaşlar. Hem ben çok güzel gözüküyorum. Ben hepsinden en güzel gözüküyorum. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen beni seçin. Tamam, şimdi bir şeyler arıyorum sinemaya gitmek için. Ay çok tatlı ama. Beni seçin arkadaşlar. Bakın size ne kadar değer veriyorum. Lütfen beni seçin. Şimdi hangisini seçsem, hangisini seçsem? Bu nasılmış? Ha. İyi mi? Bence bu güzel. Evet arkadaşlar, bakalım böyle çanta olarak bir şeyler var mı seçebilecek? Bence böyle tatlı oldu. Bakalım başka ne seçebilirim? Gözlük olarak. Bence böyle güzel olduk arkadaşlar. Bye. Cheese. Lütfen beni seçin. Evet arkadaşlar, size ikinci kombinimi ben göstereceğim. Arkadaşlar lütfen beni seçin. Çünkü hem arkadaşlar ben hepsinden daha güzel gözüküyorum. Bakar mısınız şu saça? Evet, size uygun, sizin sevebileceğiniz kıyafetler seçmeye gayret ediyorum. Yok ya, bu güzel olmadı bence. Başka bir şey, başka bir şey. Bu nasıl?
Bence bu oldu. Evet, oh bal gibi oldu. Ağzımdan bal damlıyor resmen. Bu nasıl? Yok ya, topuzumu göstermedi. Bakalım. Evet, iyi oldu. Saçıma ne takabilirim? Bu? Yok ya. Eh oldu yani. İdare eder yine. Bakalım bu nasıl? Bence bu oldu. Evet, iyi. Şimdi başka ne giyebilirim? Bence biz okey olduk arkadaşlar. Tamamız. Şimdi... Ha bu arada arkadaşlar unutmayın. Lütfen beni seçin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, size üçüncü kombininizi ben göstereceğim. Gerçekten çok güzel olacağım ve lütfen beni seçin. Bakar mısınız şu güzel saçlarıma ya? En güzel rengi seçtim resmen saçım için. Kumral. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzel gözüküyorum ve yalvarırım beni seçin. Şimdi ne giysem ne giysem. Ay yok ya, başka bir şeye bakacağım. Şu nasılmış? Yok, kötü olduk. Bakalım. Ay hepsi de yerlerde ya. Bu nasıl? Ay yok, doğru ya, ben zaten bunu giydim. Yok ya, bu da olmadı. Şu neymiş, buna bakalım. Yok ya, bu da olmadı. Ay milyoner gibi gözüktüm ya, bu ne? <laughs> Ya arkadaşlar çok kötü <laughs> şeyler var burada. Başka neler var ki? Bu nasıl? Neler varmış? Ay ızdırabımdan öldüm ya resmen, bakayım. Şuralarda neler var? Merhaba kızlar. Ay arkadaşlar çok güzel gözüküyorlar. Benim acilen bir şey bulmam lazım. Aha bu neymiş? Hayır. <laughs> Hayır. Arkadaşlar batıyoruz, batıyoruz. Bakalım bakalım. Şu neymiş? Hayır. Denemeye bile değmez. Hayır. Bakayım. Heh, tamam bu güzel oldu. 40 yılda bir elbise buldum ya resmen. Tamam. Bu nasılmış? İyi bence. Ama dur, idare eder. Bir de şuna da bakalım. Bu olsa mı ya? Olsun olsun. Kafama ne taksam ne taksam. Yok ya, pek olmadı sanki. Şey şu neymiş? Ay, teyze gibi olduk arkadaşlar. Buna bakalım. Geyik oldum ama güzel. Bu nasılmış? İyi bence. Evet arkadaşlar, çok şık gözükmüyor muyuz? Gördüğünüz gibi ilk başta kıtlıktan çıkmış gibi elbise arıyordum. Ama şimdi çok güzel gözüküyoruz. Arkadaşlar aramızda kalsın. Hem bakın ben mazlumum. Ben zavallıyım. Elbise yoktu 40 yılda bir de kıtlıktan çıkmış gibi elbise aradım ve şimdi buldum. O yüzden lütfen beni seçin yorumlarda. Gelin kızlar. <laughs> Ben de geleyim, dur bekle.
Evet. Evet, hepimiz bence çok güzel gözüküyoruz. Ama aramızdan birisini seçmelisiniz. Evet, aramızdan birini seçin. Sizce hangimiz daha güzel olduk? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ayrıca biz şimdi sinemaya gidiyoruz. Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Biliyorsunuz ki benim kombinim çok güzel. O yüzden biliyorum ki beni seçeceksiniz. Hayır ya, benim kombinim daha güzel. Nerede be? Benimkisi daha güzel bir kere. Ya benimki daha güzel. Benimki. Benimki. Arkadaşlar siz yorumları yazın. Hangimizinkisi daha güzel? Hem sizin düşünceleriniz bizim için önemli. Evet, umarım ki beni seçersiniz. Hayır, beni. Beni. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.